Herkese yeniden merhaba çocuklar, çok güzel bir etkinlik videosuyla karşınızdayım yine. Biliyorsunuz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü de yaklaşıyor. İsterseniz annenize ya da öğretmeninize, kime isterseniz sürpriz olarak hazırlayabilirsiniz. Eminim çok beğeneceksiniz siz de. Çok güzel, çok basit bir etkinlik. Hemen size malzemelerimi sayıyorum bu etkinlik için. Bir tane eva kağıdı lazım bana çocuklar. Kahverengi. İstediğiniz renkte olabilir. Ben bunu sepet yapmak için kullanacağım. Daha sonra krapon kağıtları lazım. Krapon kağıtlarından bu çiçekleri yapacağım. Ve el işi kağıdıyla da bu yaprakların yapımını göstereceğim size. El işi kağıdınız yoksa normal kağıtta kullanabilirsiniz çocuklar. Ve bir adet yapıştırıcı lazım. Ve bir adet de zımba lazım bana çocuklar. Hemen şu çiçeklerin yapımını size göstererek başlamak istiyorum. Bakın şöyle bir tane krapon kağıdım var. Bu krapon kağıdının ucundan şu şekilde keseceğim. Ve ortasını tam ortasından çocuklar zımbalıyorum. Bu şekilde. Evet, zımbaladım. Kenarlarını yuvarlak olacak şekilde kesiyorum çocuklar. Hemen şu şekilde. Evet, böyle bir yuvarlak çıkardım ve şimdi bunu çiçek haline nasıl getiriyoruz hemen onu göstereceğim. Böyle koyduk çocuklar. Bakın buraları kat kat artık bitişik olarak kalmadılar ve buraya koydum, ortalarından bu şekilde ala ala bastırıyorum. Alıyorum, bastırıyorum. Ve bakın çocuklar, çiçeğimiz hazır. Çiçeği yapmak çok basit gördüğünüz gibi. Hemen şimdi size şu yaprakların da yapımını göstereceğim. Yaprağım için yeşil kağıdımı alıyorum ama yeşil kağıdım bana kare olarak lazım. Kare olduğunu nasıl bulacağım? Hemen şöyle ucuca getiriyorum. Bakıyorum tam kare miymiş kağıdım. Ucunu eşitliyorum şöyle ve bastırdım. Bakın burası fazlaymış. Hemen burayı keseceğim. Evet, kare olarak hazırladım yeşil kağıdımı ve açıyorum. Bana üçgen olarak lazım. Şuradan da kesik atacağım. Evet, kestikten sonra çocuklar eminim hepiniz yelpaze yapmayı biliyorsunuzdur. Ucundan başlıyorum. Bir önden, bir arkadan, bir önden, bir arkadan yelpaze yapıyorum.
Evet, yelpazem hazır. Şimdi peki bu, bu nasıl yaprak haline geliyor bu hale? Hemen çocuklar şuradan birleştiriyorum ve şu iki ucunu birleştireceğim. Tatam! Gördüğünüz gibi çok güzel bir yaprak oldu. Hemen şuradan da yapıştırıyorum. Evet, yaprağımız hazır bu şekilde. Çiçeklerin ve yaprağın yapımını gösterdim ve sırada sepetin yapımı var. Sepet için alıyorum kahverengi eva kağıdımı ve bunu çocuklar istediğim sepetini hangi şekilde yapmak istiyorsam o şekilde kesiyorum. Evet, ben bu şekilde sepet yapmak istedim. Bu şekilde kestim ve aralarına şöyle çizgi çizgi kesikler açtım çocuklar. O kesikleri nasıl yaptım? Bu şekilde katladım ve buralardan bu şekilde kestim ve hepsi eşit şekilde oldu ve daha fazla uğraşmadan yapmış oldum. Sepetim bu şekilde olacak çocuklar ve bu şekilde de şeritler çıkardım. Şimdi sepet yapacağız sizinle ama önce çiçeklerimi tamamlamak istiyorum. Çiçeklerim için burada hazırlamış olduğum krapon kağıtlarım var. Şimdi bunların her birine az önce gösterdiğim gibi çiçek yapacağım çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi çiçeklerim hazır. Hemen onları da buralara yerleştirmek istiyorum. Şimdi sepet yapımına geçeceğiz. Evet, o da çok eğlenceli. Eminim sizin de çok hoşunuza gidecek. Çiçeklerimi şöyle aldıktan sonra hemen geçebilirim. Evet çocuklar, ne demiştim? Az önce bu şekilde şeritler ayırdım demiştim. Şimdi bu şeritleri birer birer bu kesiklerin içinden geçireceğiz.
Evet çocuklar, sepetimiz de bu şekilde hazır. Şimdi sıra geldi çiçeklerini üstüne yapıştırmaya. Evet çocuklar, sepetimiz ve çiçeklerimiz hazır. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.